Dolandırıcılar yine şeytana pabucunu ters giydirdi. P T T sitesinin birebir kopyasını yaptı. O sahte siteden gönderdikleri mesajlarla gerçek kurbanlarını tuzaklarına düşürdü. Oyunun ilk adımı, gönderilen kargonuz var mesajları. Boş bulunup linke tıklayanlar tuzağa düşüyor.
Sahte bir sayfa oluşturuyorlar, sahte bir site oluşturuyorlar. Tamamen P T T adına düzenlenmiş. P T T adına özellikle bunu yapmalarının en önemli sebeplerinden biri de güven oluşturmak.
Kargonuz iade edildi. Tekrar gönderilmesi için linke tıklayın. Mesajındaki linke tıklayanlar dolandırıcıların ekmeğine bir tıkla yağ sürmeye başladı.
Bu sayfada kişiler, kişilerden kişisel bilgilerini, kredi kartı bilgilerini doldurması isteniyor. Belli bir ücret karşılığında kargosunun yola çıkacağı söyleniyor.
Sitenin uzantısını incelemeyip bir an önce kargosuna ulaşmak isteyenlerin ise bir sonraki alışverişi onlara değil dolandırıcılara ait oldu.
Sizin kartınızı kopyalıyor hazırladığı arayüzde. Kartınızla e, alışveriş işlemi yapabiliyor, e, mail order işlemleri yapabiliyor.
Peki engellemek için ne yapmalı? Uzmanlara göre sanal kart kullanımı şart.
Online işlemlerde, yapacakları işlemlerde sanal kart kullanımları yapmaları, sanal kartların limitlerini de e, daha düşük tutmalarını biz tavsiye ediyoruz.